Selamlar kardeşlerim, hoş geldiniz. Bugün de yine Ultimate Epic Battle oyunumuzda ne yapıyoruz? Brawl Stars karakterlerini kapıştırıyoruz. Burada tam tamına arkadaşlar bin tane Leon var. Evet, bin tane Leon şekeri elinde, kardeşimiz bekliyor. Karşısında Nita var. Bugün Nita'ya gözünü dikti. Bakalım Nita'nın işini bitirebilecek mi? Burada ulti kullanmak yok arkadaşlar. Tamamen bilek gücü ve Osmanlı tokadıyla e, kapışacaklar. Sizce kim kazanır? Nita diyenler Nita yazsın. Leon diyenler Leon yazsın. Ve bir de sizden bir şey istiyorum. Şöyle ekrandaki gibi güzel bir like atmayı unutmayın. Evet, like'lar geldiyse savaşı başlattım. Ve e, bu arada yorumlara istediğiniz savaşı yazın. Kimler kimlerle kapışsın yazmayı unutmuyorsunuz, tamam mı? Şu anda Nita'lar ve Leon'lar birbirine girdi. Bakalım kim kazanacak? Zafer kimin olacak arkadaşlar? Bakalım bir dakika. Oo, Leon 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 öldürüyor. Leon öldürüyor arkadaşlar. Ee, ondan sonra şurada ne varmış bakayım. Abi hepsini öldürüyor ya Leon. Evet ama Leon'dan da çok fazla ölen var. Ee, bu arada bugün şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Kim yenerse onun karşısına bir tane süper kahraman çıkartacağım. Iron Man'i çıkartacağım. Brawl Stars karakterleri süper kahramanlarla da kapışmaya başlayacak. Evet, e, Leon şu anda Nita'nın işini bitiriyor. Nita'nın canını okudu arkadaşlar. Nita ayvayı yiyor. Hemen şu kısma geçelim bakalım. Burada durum nedir? Evet, Leon hilal taktiği yapıyor ama çok fazla Leon da öldü. Şuna bakın ya, Leon'un gözleri bir türlü gözükmüyor arkadaşlar. Bu bir gizem. Bunu bir türlü çözemiyoruz. Leon'un gözleri nasıl çok merak ediyorum ama göremiyoruz. Neyse, yapacak bir şey yok. Nita'lar tırt çıktı. Kupa yolu e, karakteri olduğu için Nita görmüş olduğunuz gibi efsanevi e, Leon'un karşısında e, hiç halt yapamadı. Bu Leon efsanevi miydi ya? Bilemedim şimdi. Yorumlara bir yazın bakayım, hatırlayamadım ha. Efsanevi miydi yoksa e, neydi? Bir, bir iki tane daha şey vardı bunun kategorisi. Aklıma gelmedi neyse. Ender Ender ha Ender. Ender savaşçı mı? Bir yazın bakayım ya, ben bulamadım şu anda. Evet, e, sanırım Nita'lar cici oldu. Nita'lar öldü arkadaşlar. Şimdi Leon çok kral dövüştü. Leon'un karşısına ben abicim şöyle bir Iron Man'i bir getireyim bakayım. Şimdi Leon görmüş olduğunuz gibi demir adam, yani Iron Man'le kapışacak arkadaşlar. Bakalım Iron Man'i yenebilecek mi? Iron Man yerini aldı. Çok sert bir bakış attı Leon'a. Leon geliyor. Saldım arkadaşlar. Leon döver gibime geliyor. <laughs> Bak kafasını öne eğdi. Nasıl koşuyor ya? Nasıl koşuyor geldi. Abi biri vurdu. Aha valla vurdu, demir adamı yere yığıyor. Burada süper güç özelliği yok arkadaşlar. Demir adam madem bu kadar artist, bu kadar güçlü, e, vursun da bir görelim bakalım. Hani dövüş sanatlarında uzman falandı ya. Hiç de öyle bir şey değil yani. Leon öldürdü. <laughs> Evet, şimdi Leon'u bundan sonra arkadaşlar böyle değişik bir yaratıkla kapıştıracağım. Bakalım Leon onları da yenebilecek mi? Çok fena bir karakter gelecek birazdan, sürpriz olsun söylemeyeyim. Öldürsün bir şunları. Evet arkadaşlar, Leon bugünün kahramanı. Demir adamın da işini bitirdi ya. Vallahi billahi ben bu kadar hızlı öldüreceğini düşünmemiştim. Şimdi Leon'un karşısına yine başka bir süper kahramanı getiriyorum. Ve sürprizimiz burada. Deadpool. Evet arkadaşlar, katana kılıcıyla bakalım Leon'un işini bitirebilecek mi?
Deadpool da bayağı uzun boyluymuş ha, bakar mısınız şuna? Evet arkadaşlar, Deadpool tam bir yaratık, maskesinin altında bir ee, ne var? Ne var bunun? Ee, yanmış bir yüz var. Evet, asidik bir yüz. Şimdi hemen Leon'a dönüyoruz. Bakalım Leon öldürebilecek mi arkadaşlar? Savaş başladı. Herkes en sevdiği Brawl Stars karakterini yorumlara yazsın. Ben de ona göre getireceğim. Şu anda arkadaşlar Leon'lar saldırdı. Abi kılıcıyla Deadpool fena dövüyor ha. Bugün Leon bayağı bir zorlanacak gibi. Evet arkadaşlar, Deadpool Leon'u çiğ çiğ yiyor ama Deadpool'dan daha ölen göremedik. Leon bunu nasıl yensin abicim ya? Bunun elinde kılıcı var. Leon en azından şöyle yıldız mıldız bir şey fırlatabilseydi belki bir nebze e, Deadpool'a zarar verebilirdi ama çok zor arkadaşlar. Bakalım ölen var mı Deadpool'lardan? Arkadaşlar şu anda Deadpool'dan ölen yok. Deadpool kevgir gibi geçiyor içlerinden abicim. Yok ya, Deadpool çok güçlü çıktı. Demek ki neymiş, süper kahramanlar Brawl Stars karakterlerini e, ezip geçebiliyormuş. Biz şöyle yapalım arkadaşlar, şöyle bakalım. Oo, bir iki tane Deadpool'u öldürmüş. Helal olsun. Evet, görüyor musunuz? Ee, Leon Deadpool'lardan bayağı bir öldürmüş arkadaşlar. Demek ki biraz daha dayansa Leon öldürebilirmiş ha. Vallahi billahi şu anda az kaldı arkadaşlar. Bakalım kazanan kim olacak? Deadpool mu yoksa Leon mu? Şimdi göreceğiz. Evet, ee, Deadpool yendi gibi arkadaşlar. Evet, Deadpool yeniyor. Leon hiçbir şey yapamıyor Deadpool'un karşısında. Tamam, Leon'u e, Deadpool'a kapıştırmak çok kötü bir fikirdi. Çünkü Deadpool'un elinde kılıçları var arkadaşlar. Kılıçlı birinin karşısına böyle kılıçsız yumruklu birini çıkartmak hiç e, doğru bir şey değil. Evet, neyse bu maç bitsin. Bir de bücür Spidey'ler var, tamam mı? Leon'u bücür Spidey'lerle dövüştürelim. Bakalım o zaman ak koyun kara koyun belli olacak. Ve bu maçı kazanan Deadpool oldu. Evet, Deadpool oldu arkadaşlar. Deadpool Leon'u öldürdü. Şimdi başka bir süper kahraman Leon'la kapışacak. Ve yeni süper kahramanımız Örümcek Adam arkadaşlar. Leon'un tam boyu boyuna, huyu huyuna, suyu suyuna bir e, arkadaşı bu. Evet, bakalım bu örümcek adam e, öldürebilecek mi? Bu karınca yiyen mi, domuzcuk mu nedir anlamadım ya. Değişik bir tip. Hadi bakalım arkadaşlar, Leon'ları tekrardan saldım. Ben Leon alır diye umuyorum. Çünkü e, bu örümcek adamların hiç şansı yoktur Leon'un karşısında. Bakalım başka bir süper kahraman ne yapacak bunlara? Bir de en son Thanos'la kapıştıracağım arkadaşlar. Oo, Leon öldürüyor. Vallahi öldürüyor arkadaşlar. Örümcek adam yalan oldu. Örümcek adam G G. Evet, örümcek adam Leon'un işini bitiremiyor arkadaşlar. Brawl Stars karakterlerinden Leon örümceğin işini bitirecek gibi duruyor. Bugün Leon güzel performans gösterdi. Bir tek Deadpool'un karşısında ölebildi. Ee, Deadpool da yani kılıçlı mılıçlı arkadaş, ne olsun yani, ne yapacak? Değil mi? Olmazdı yani. Şimdi şöyle bakalım. Bu arada Joker falan da var oyunda. Joker'i de çıkartabilirim arkadaşlar. Bakalım bu maçın kazananı kim alacak? Ya Leon aldı ya. Vallahi billahi Leon aldı. Biz şöyle yapalım arkadaşlar. Bugün e, bayağı bir süper kahramanla Leon'u kapıştıracağım. Hatta karşısına e, bu taş adam olabilir. Ondan sonra cima Hulk olabilir. Hulk, Hulk bak, Hulk'la hiç kapıştırmadık Leon'u. Ee, Leon'un karşısına biz Hulk'ı çıkartalım. Yeşil dev Hulk'ı. Bir de onunla kapıştıralım bakalım arkadaşlar nasıl olacak. Şu anda Bücür Spidey'ler arkadaşlar ne oldu? Bücür Spidey'ler ölüyor ya. Evet. Leon e, bücürlerin işini bitirdi arkadaşlar. Leon bugün bayağı hızlı, güzel ve güçlü. E, arada da ölen Leon'lar var tabi, altta kaldı. Gözükmüyor. Örümcek Adam bu mücadelede başarısız oldu arkadaşlar. Evet, bu mücadelenin kazananı da Leon. Efsanevi Leon. Şimdi Leon'un karşısına Thanos'u getirelim bakalım. İşte kötülerin kötüsü, eldivenli, sonsuzluk eldivenli Thanos. Thanos'lar sadece dört tane arkadaşlar. Leon'da bin tane. Yani Thanos çok güçlü olduğu için dört tane koyduk. Bakalım Leon'u yenebilecek mi arkadaşlar? Hadi bakayım yorumlara yazın. Leon mu alır, Thanos mu alır? Bilelim bakalım kim bilecek. Oo, Thanos'un vuruşunu gördünüz mü? Abi Leon Leon bırakmaz. Yani böyle abi çatır çutur öldürüyor. Allah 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 Allah, kameraya düşecek. <laughs> Kameramıza düşüyordu. Abi bütün Leon'ları öldürüyor ya. Şimdi Leon'lar hemen bir taktik yaptı. Thanos'ları ortaya almaya çalışıyor. Arkadaşlar Thanos'un da bayağı bir canını götürdü. Ortalık yemin ederim limon bahçesine döndü ya. Vallahi billahi. Her tarafta Leon'lar var. Abicim yumruğu yiyen ölür. Arkadaşlar e, Thanos'a karşı hiçbir şey yapamazsınız. Thanos çok güçlü. Bakalım Leon belki yenebilir. Yani bir tane bile Thanos'u indirse kar kardır. Bakalım yenebilecek mi? Çok merak ediyorum. Thanos'lar çok ağır. O kadar iyi ki arkadaşlar bak. Vurur vurmaz bir, iki, üç. Ya bak bir. Bir tane gitti. Bir daha vurdu. Oo, bir yumrukta iki tane Leon'u öldürüyor arkadaşlar. Bir de tekme atıyor. Tamam işte. Biraz maçı hızlandıracağım. iki x yaptık arkadaşlar. Bakalım Thanos Leon'ların işini bitirebilecek mi? Bugün Leon'la kapışacağız. Daha sonra diğer Brawl Stars karakterleri de gelecek. Onlar şu anda yapılıyor arkadaşlar. İstediğiniz karakterleri yapıyoruz. Rico falan var. Onlar da gelecek. Ama dediğim gibi lütfen like atmayı, e, yorum yazmayı unutmayın, tamam mı? İstediğiniz karakterleri yazın arkadaşlar. Herkes en sevdiği Brawl Stars karakterini yazsın. Bu arada YouTube Ben Kaya sayfamda da, yani YouTube Ben Kaya kanalımda da e, her gün canlı yayın yapıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Orada da canlı yayınlarımıza katılabilirsiniz. YouTube Ben Kaya. Unutmayın. Ee, şimdi şöyle bir bakayım bir. Leonlarda durum nedir? Abicim Leonlar ölüyor ya. Olamaz arkadaşlar. Her tarafta Leonlar var. Leonlar daha bir tane Thanos'u indiremedi. İndirmelerinde imkanı mümkünatı yok. Çok zor yani. Thanos adamın işini bitirir. Hadi bakalım. Şimdi bir hızlandıralım şu kısımda. Çok merak ediyorum ne olacak. Şöyle bir bekleyelim. Şu ikisinin olduğu yere bir gelelim arkadaşlar. Şu anda Thanos'lardan biri öldü. Oha! Vay canına. Leon Thanos'lardan birini öldürdü arkadaşlar. İnanılmaz bir şey. Kayboldu. Dört taneydi, bir tanesi. Aa, birini daha öldürdü. Oo, ben e, Thanos yener diye düşünmüştüm. Abi bu ne? Abo! Arkadaşlar iki tane Thanos öldü. Bakalım iki Thanos kaldı. Ne olacak maçın sonucu? Şu anda maçı iyice hızlandırıyorum arkadaşlar. Bakalım ne olacak?
İşte bir Thanos daha öldü. Ve tek Thanos kaldı arkadaşlar. Bir tane Thanos, o da cici olacak galiba. Leon bu maçı aldı arkadaşlar. Ama çok fazla da Thanos tarafından öldürüldü. Görmüş olduğunuz gibi her tarafta ee, Leon ölüsü var. Abi bu ne? Cenaze namazı gibi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Thanos'un işini bitirdi. Hadi bakın yorumlara yazın. Bir sonraki savaşta kimler olsun?